Merhaba arkadaşlar, pazardan geldim. Ee, kışlık karnıyarık için e, buzlukta patlıcanları nasıl saklayacağım size her aşamasını göstereceğim. Öncelikle patlıcan seçerken çok iri patlıcanlar almadım. Böyle daha küçük, daha hani sevimli, şekilli patlıcanlar aldım. Eğer çok iri patlıcanlar alırsanız onların içerisinde çekirdek çok yoğun olabilir ve acı olabilir. Böyle bebek patlıcanlar daha güzel oluyor, daha tatlı ve lezzetli oluyor. Aynı zamanda böyle küçük küçük karnıyarıkları ben daha çok seviyorum. Hani porsiyonda böyle küçük küçük daha şık durduğuna inanıyorum. Siz de elinizde hangi patlıcan varsa olur. Ama ben birazcık böyle minik seçtim. Sert olmasına seçerken dikkat edin. Çürümüş, bozulmuş ya da herhangi bir deformasyon olmasın patlıcanlarınızda. Bunları şimdi diğer aşamaya geçeceğim ve soyacağım, temizleyeceğim, güzelce yıkayacağım arkadaşlar. Kızartma aşamasına geçeceğiz. Patlıcanlarımı güzelce yıkadım, kuruladım ve bu şekilde patlıcanımın önce sap kısmını kestim. Daha sonra da şu şekilde alacalı şekilde güzelce soydum. Ellerim de kararmaya başladı. Soyacak kullanırsanız daha ince kabuk şeklinde soyabilirsiniz ama bıçakla da soyabilirsiniz. Benim patlıcanlarım acı değil. Tuzlu suya koymayacağım ama siz bu aşamada eğer patlıcanlarınızın acı olduğunu düşünüyorsanız bu leğeni suyla doldurun. Ee, yaklaşık bir yemek kaşığı, bir buçuk yemek kaşığı tuz ekleyin. Kaya tuzu olursa daha iyi olur. Ve on on beş dakika bekletin. O acı suyunu zaten siyah suyunu saldığını göreceksiniz. E, suyunu saldıktan sonra çıkarın, süzün ve tek tek peçeteyle bir bezle kurulayın. Öyle kızartın dostlar. Ama dediğim gibi benim patlıcanlarım hiç acı değil. Zaten minik minik bebek patlıcanlar. O yüzden e, ekstra tuzlu suya koymayacağım ve direkt kızartma aşamasına geçeceğim. Patlıcanları kızartma aşamasına geçtim. Her yeri eşit olacak şekilde e, bu şekilde kızartıyorum. Tek başıma olduğum için e, detaylı çekim yapamıyorum arkadaşlar ama zaten görüyorsunuz. Bu şekilde çevirerek kızaran yerlerini her yerin eşit kızarmasını sağlıyorum. Ben kızartarak seviyorum. E, fırında da yapabilirsiniz. Bu aşamada daha hafif ve yağsız olur. Ama kızartıldığı zaman eğer e, difrizde donup çıktığında kesinlikle buzluk tadı kalmıyor. Fırında da kalmaz ama ben böyle daha çok beğeniyorum. E, hani ağır da gelmediğini düşünüyorum. E, zaten e, pişirirken onu o yağlarını suyuna salıyor. Ağır gelmediğini düşünüyorum. Bu yüzden ben kızartıyorum ama siz dilerseniz fırında da bu işlemi çok güzel bir şekilde yapabilirsiniz. Bu şekilde kızarma aşamasında her yerini eşit kızarttıktan sonra böyle tabaklara alıyorum. Altına peçete koyuyorum ama çok fazla üst üste yığmamaya çalışın. Çünkü çok sıcak gerçekten ve hemen ezilmesin, bir soğumasına izin vermemiz gerekiyor. Bu şekilde göstereyim dedim. Aspiratörün sesinden dolayı çekim yapamıyorum. Şu an kapattım. Güzelce orta ateşte çevirerek kızartıyorum.
Patlıcanlarımı güzelce kızarttım. Hepsini üst üste koymadım. Çok fazla böyle üst üste bastırmayın. Dediğim gibi yumuşaklığından dolayı çok ezilebilir. Ama şu anda buz gibi oldular, soğudular. Artık öyle çok ezilecek konumda da değiller. Çok da güzel piştiler. Bazı arkadaşlarımız böyle ortadan hani isterlerse açıp da koyabilirler. Fakat açmaya gerek yok. Çünkü zaten buzluktan çıktığında aynı bu formda oluyor. Aynı bu şekilde oluyor. Yağda kızardığı için e, don, donup çözüldüğünde yine formunu kaybetmiyor. Hemen buradan şu şekilde açarsınız ve bakın ne kadar taze. O yüzden küçük patlıcanlar alın dedim. Hemen içine e, kıymalı harcınızı koyarsınız ve tencerenize ya da fırın kabınıza yerleştirirsiniz. Ama ben açmadan e, direkt koyuyorum. Kilitli poşet kullanırsanız daha iyi olur. İçinden alma şansınız olur. Ama eğer e, normal buzdolabı poşeti varsa herhangi bir poşette olur. Şöyle şöyle koyayım. Nasıl koyacağımı bilemedim. Video çekince insan nasıl yapacağını bilemiyor. Şöyle beşerli, altışarlı aslında e, kişilik düşünün. Yani evde kaç kişiyseniz ve ne kadar tüketiyorsanız ona göre bu şekilde bana böyle bir yemeklik beş tane yeterli. Zaten iki kişiyiz. Şu şekilde havasını almış oluyoruz. Şöyle çalışayım. Demir yapamadım. Elimde eldiven olunca yapamadım poşeti. Şu şekilde poşetin ağzını kapatın. Böylece havası da gitmiş olur. Bir de kapatabilsem. Elim yağlandı bir kere. Evet. Şu şekilde arkadaşlar bir pipette fazla eğer hava kalırsa içinden alabilirsiniz ama gerek yok. Bu şekilde sıralayın. Buzluğunuza koyun ve donsun. Yapmadan bir on on beş yirmi dakika önce çıkarsanız bile hemen zaten çözülüyor. Ben çok seviyorum patlıcan buzlukta. Bu şekilde aynı dilim dilim kesip, halka halka kesip, her şekilde kesip buzlukta saklayabilirsiniz. Asla bu şekilde kızartırsanız eğer bir buzluk kokusu olmuyor. O buzluk kokusundan hiç hoşlanmayan biri olarak çok sınırlı sebze buzluğa koyuyorum ben aslında. Domates koydum biliyorsunuz. Hemen o videoyu da yorumların başına ekleyeyim. Ağızlarını sonra kapatır, kapatırım ben. Eğer isterseniz bu şekilde direkt buzluğa koyabilirsiniz. Zaten yağlı olduğu için kesinlikle yapışma yapmıyor. Yani bunlar birbirine yapışır mı diye düşünmeyin. Çözüldüğünde hemen zaten ayrılıyor birbirinden. Fakat isteyen arkadaşlarımız şöyle bir tepsi düşünün. Tepsiye şu aralıklarla şöyle çok birbirine birleştirmeden koyup şöyle Eğer bu şekilde buzluğa koyarsanız ya da dondurucunuza koyarsanız bu şekilde donarlar ve büyük bir poşete de isterseniz doldurursunuz. Buz tuttuğunda tek tek alma şansınız olur. Ama ben bu şekilde yapıyorum her zaman. Hiçbir şekilde birbirine yapışmıyor. İsteyen arkadaşlarımız poşetlerin içine domates, biber de ekleyebilir. Ee, işte adet sayısı kadar dilim domates, biber koyabilirler. Ama benim zaten buzluğumda oluyor. O yüzden ben e, direkt koymuyorum. Poşetimde sadece patlıcanı muhafaza ediyorum. Geçmiş yıllarda e, direkt içine harçla doldurup, yani işte soğanı kavurup, kıymayı kavurup, baharatlarını, salçasını nasıl arzunuza, isteğinize göre hazırlıyorsanız eğer karnıyarık içinizi hazırlayıp içlerini aynı şekilde doldurup saklama kaplarında e, buzluğa çok koydum. Öyle de çok güzel oluyor. İnanın o daha hazır oluyor. O zaman tabii ki çok yoğun çalışıyordum. O daha hazır oluyor. Hemen çıkarıp tavaya koyup üzerine böyle bir hafif salçalı sos gezdirip suyunu ekleyip pişirdiğinizde yine aynı tadı alıyorsunuz. Çözdürdüğünüzde yine hiçbir şekilde buz tadı olmuyor. Yani dilerseniz eğer e, hazırlayıp da koyabilirsiniz. Ama benim vaktim var artık. Fakat çalışan hanımlar için gerçekten o çok güzel oluyor. Onu söyleyeyim. Hemen hazırlayın ve e, koyun. Hemen elinizin altında ben çok güzel bir yemek olduğunu düşünüyorum. Misafirlerimiz geldiğinde de hemen hani karnıyarığım var şeklinde bir pilav, bir karnıyarık arkadaşlar, bir de cacık oldu size bir menü. Ee, çok daha güzel oluyor öyle. İsterseniz şöyle toplu da koyabilirsiniz. Yine dediğim gibi yapışmıyor. Hiçbir şekilde yapışma olmuyor. Bunların ben ağızlarını sonra düzelteceğim arkadaşlar. Çünkü elimde yapamadım. Yağlı olduğu için elim. Böyle bile hava almaz zaten. Nasıl istiyorsanız öyle koyun. Ee, çok güzel bir yemek. Hemen bir menü. Çünkü kışın bizim bu patlıcanları bulmamız mümkün değil. Ee, şu şekilde şöyle arkadaşlar buzluğuma koyuyorum. Domateslerimi de yapmıştım biliyorsunuz. Hemen böyle poşet poşet alıp bunu isterseniz kırıp da kullanabiliyoruz. Buzluğuma koyuyorum ve bu şekilde istediğim zaman kullanıyorum. Böyle dostlar, hepinize sevgiler.